Senden de mi aldı?
Ben de.
Tayfun da herkesin numara mı alıyor? Ne yapıyor ya? Allah Allah.
Derin futbolda devam ediyoruz. Sevgili seyirciler.
Ertem Bey, konuna girmeden bir şey söyleyebilir miyim?
Nereye?
Şu konuya girmeden bir şey söylemek istiyorum kısa. Bütün Karagümrük halkının hepinize selamı var.
Maç tekrarlanacak abicim o maç.
Sağ olsunlar.
Tekrarlanmalı o maç.
Tekrarlanması ihtimali yüksek.
E?
Yani tekrarlanması ihtimali yüksek değil. Pardon yanlış kullandım ama bu
Tekrar ama tekrarlanmalı. Abi hocam
Bir dakika dur hocam.
ne abi? Yıl...
Karagümrük'ü hakkını yedirmiyoruz arkadaşlar.
Bravo.
Karagümrük'ün yanındayız. Buradan da söylüyorum M H K'de Futbol Federasyonu'nda şu maçı bir daha izleyin.
Bravo. Tabii.
Çizginin bir metre önünden ayakla çıkmış topa gol verilirse maç tekrar edilir kardeşim.
İzleyin. İzleyin abicim Karagümrük'ü. Karagümrük Spor'un Karagümrük Spor'un benim kızıma bile mesaj atmış. Çocuklar, okul arkadaşları tabii canım.
Öyle mi? Ama Sinan bir metre var gol veriyor ya.
Dün bana attılar bizim bizim Aytek attı, Aytek, Aytek attı, bizim Aytek attı bana dün.
Bir metre var girmemiş gol veri nasıl veriyor ya?
Herkes abi skandal. Abi bu Karagümrük rakibi ne? Kim kimdi rakibi?
Konya Selçuklu.
Konya Anadolu Selçuk.
Konya Selçuk değil mi? Ona da olsa aynısını söyleriz.
Aynen öyle.
Hiç farkı var. Konya Selçuk'tu. Kızmayın arkadaşlar. Size de olsa aynısını söyleriz.
Hocam tekrarlanma ihtimali var mı?
Var, var.
Hocam kural, kural hatası bir dakika.
Yani şu var. Kural hatası tam ama şu var. Çok fahiş bir hata.
Ama hocam
Kalenin bir metre önünden top.
Tekrarlansın.
korner atıyor çocuk.
Korner atmış. Orta hakem korneri vermiş.
Vermiş gol.
Arkasında ne yediği belirsiz bir yan hakem koşma. Böyle bir böyle bir şey yok. Bu kadar da şey.
Tekrarlansın hocam.
Bu arada bu arada Bağcılar'da bugün hakemler hakemler de vardı Kulüpler Birliği zirvesinde.
Ha ha.
Bağcılar'da Mahmut Bey e, stadında amatör hakemler dövülüyormuş sürekli olarak. E, bunun altını çizmemiz istendi. Genç çocuklar geldiler. E, genç delikanlı hakemler. Abi ne olur söyler misiniz? Bağcılar'da Mahmut Bey stadında e, amatör maçlarda bizi dövüyorlar dediler. Bunu da buradan yetkililere e, iletmemde fayda var. Söz vermiştim. Sözümüzü de tutalım.
Son olarak son olarak ben de şunu söylüyorum. E, federasyon yetkilileri Karagümrük maçı en azından tekrar edilmelidir.
Bir incelensin bakılsın abi.
Yani bu incelensin ve maç tekrar edilsin. Çünkü Karagümrük bu üç puanla küme düşecek büyük ihtimalle.
Karagümrük'ün bir daha
Yo Allah korusun.
Sonra ne olacak?
maçı ne zaman Apo? Karagümrük maçına.
Sonra ne olacak?
Apo Karagümrük'ün bir daha maçı ne zaman kardeşim? Gidelim maça.
Bu hafta Nazilli ile içeride.
İçeride hangi gün oluyor?
Evet. Pazar günü.
Kaçta gündüz?
Gündüz, gündüz.
Ya pazar günü benim pazar günü gelemem.
Ama maçı izliyoruz biz gündüz burada Sinan abi.
Pazar günü programımız yok.
Hafta içi yok mu? Hafta içi maç yok mu abi?
Hafta içi yok. Geçen hafta vardı.
Pazar gündüz.
Ama bir maça hepimiz gideceğiz.
Pazar
Hafta içi.
Davetliyiz.
gündüz.
Tamam.
Pazar gündüz Nazilli ile mi?
Evet. Evet. Bundan sonra alt liglerde hakkı yenen takımlar Ertem Şener'i özellikle arasınlar, şikayetlerini
Evet.
Ay atsınlar bize videolarını.
belirtsinler. Bu alt liglere de çözüm bulalım. Yeter artık.
Apocuğum atsınlar bize mağdurlar.
Ha, buyurun.
Atın videolarınızı abi. Burada yayınlayalım.
Atın kardeşim, atın.
Hepinizin hakkı. Hafta iki hafta sonra Konya Selçuk. Senin de mi hakkın yenildi abicim?
Evet.
Sen de at, hiç sorun değil. Ama biz gördük Karagümrük
Yani.
Evet, biz mazlumların sesiyiz beyaz futbol, derin futbol.
mağdur olmuş. Aynen öyle.
İkincilikler, üçüncülükler kimlerin hakkı yeniyor? Herkes gözü dikmiş Süper Lig'e.
Bu ne şimdi bu?
Bugün Kulüpler Birliği zirvesinde Aziz Başkan, Aykut Kocaman, Emre Belözoğlu, Volkan ve beraberlerdi.
Aa! Aykut orada. Aykut orada. Ben onu görmedim.
E tamam işte gelecek senenin yapılanması bu.
Son ne zaman oldu o?
Ne?
Ben televizyonda görmedim.
Önümüzdeki yıl Aykut, Aykut Hoca demek ki şeye, Fenerbahçe'ye gelecek. Emre de futbol bıraktıktan sonra Fenerbahçe
Emre'nin bir sene daha uzattı hocam.
Tamam, futbolu bıraktıktan sonra yani. Birinci, se birinci sene, bir bu seneden sonraki seneden sonra gelecek demek ki. Fenerbahçe yapılanması sağlanıyor.
Ah bak.
Ben bu filmi daha önce gördüm ama.
Bak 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 bak.
Nerede hocam?
Çok gördüm yani. Aykut Hoca çalışmadı mı? Sonra Aykut Hoca gönderilmedi mi veya gitmek zorunda bırakılmadı mı? Efendim Aziz Yıldırım ben olduğum sürece bu kulübe giremez demedi mi?
Bak bak.
Sonra benden sonra girer demedi mi?
Evet.
Aykut dost sohbetlerinde
Sizce Aykut Kocaman Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü mü yeni sezonda?
öyle görünüyor. Yani ben bunu iyice kehanetim ama öyle görünüyor.
Evet. Evet.
Peki Konyaspor Başkanı Sayın Ahmet Şan ne diyor?
Öyle görünüyor.
Ben bilmiyorum. Ben onun ne dediğini bilmiyorum.
Bir iz...
Ben sana söyleyeyim mi?
Heh, bu da var.
Önümüzdeki sezon Fenerbahçe'nin hocası Aykut Kocaman'dır.
Sinan abi söyledi.
Net.
Ne?
Öyle görünüyor. yüzde
Net.
Bak Aziz Başkan burada Aykut Kocaman'la Aykut
doksan dokuz öyle görünüyor.
Hayır bak bir şey söyleyeyim mi size?
Hoca ile konuştu. Aykut Hoca dünya beyefendisi bir adam ya.
Bir şey söyleyeyim mi size?
Kim?
Bir şey söyleyeyim mi hocam?
Aykut Kocaman.
Şu görüntüyü görene kadar da, bakın şu görüntüyü görene kadar ihtimal vermiyordum ama şurayı gördükten sonra evet önümüzdeki sezon Fenerbahçeliler hocanız Aykut Kocaman'dır.
Farkında mısınız Fenerbahçe? Bir defa önce şunu soralım.
Ben,
Fenerbahçe'de bu devri daim sebebi ne?
Yazar mısınız? Yazar mısınız? Aykut Kocaman.
Gönderilen tekrar geliyor, tekrar gönderiliyor, tekrar geliyor.
ben evet evet. Aynen bravo. Bravo hocam, ağzın bal yesin.
Bu nasıl bir iştir?
Ben
Emenike'yi gönderiyorsun, tekrar alıyorsun. Sonra tekrar göndermeye çalışıyorsun.
ben
Sow'u aynı şekilde, Stoch'u aynı şekilde. Aykut Koy, bu devri daimin manası ne?
ben de anlamadım bunu.
Çok büyük kulüp böyle mi yönetilir?
Ben de bunu anlamadım ya.
Hocam ben bu görüntüyü ben bu görüntüyü bilmiyordum. Eğer bu görüntü varsa hayırlı uğurlu olsun. Ertem bir tane WhatsApp ihbar hattı kursana.
WhatsApp ihbar attı.
Evet abi.
Evet.
Mağdur olan takımlar, mağdur olan kulüpler, dövülen, bakın dövülen futbolcu, hakem kim varsa abi buradan verelim, federasyonda söyleyelim.
Evet. Var, çok var. Hakemler tabii ya.
Döven taraftar kimse boykotu alana kadar, yani futboldan uzaklaştırana kadar herkesin burada mağdurun yanında olalım. Bir tane WhatsApp hattı kuralım.
Tabii faydalı işlerimiz olsun abi ya.
Oraya videolar atsınlar. Cumartesi yaptığımız programda işleyelim. Hepsini işleyelim Ertemciğim. Vallahi yapalım ya.
Evet.
Bak şimdi şu an, şu an ben size bir şey söyleyeyim. Şu andan sonra daha da artacak.
Bu da var.
Kavgalar, dövüşler daha da artacak. Bakın kavgalar, dövüşler. Abi bu ülkede olmayacak iş yok be. Emre'yi de Aykut'la yan yana gördük.
Yan yanalar Emre Aykut Hoca, Volkan Demirel. Volkan Demirel de...
Olmayacak iş yok. Türk futbol aleminde, Türk futbol aleminde ola her şey olabilir.
Vallahi billahi aynen öyle. Yazık.
Bak
Yazık.
Ha bu arada bir noktada koyabilir miyim?
aklınıza gelecek, her aklınıza ne geliyor mesela
Yazık.
Merak edenler var, sorular var Rasim.
hocam?
Çok affedersin.
Kadir bin dokuz yüz beş.
Her şey gelebilir.
Kadir bin dokuz yüz beş tebrik ediyorum.
Her şeyi yaparlar.
Kadir bin dokuz yüz beş.
Bir, e, bir buradan söyleyeyim, gözümle gördüm. Fatih Hoca Arda Turan'la uzun uzun konuştu. Espriler kendi aralarında uzun
Onlara bir şey yok ya. O konu kapandı.
Allah artırsın.
uzun bir on dakika falan böyle.
O konu kapandı değil Ertem.
Hiçbir sıkıntı yok. Konu kapanmış tamamen. Aykut, e, Aykut diyorum. Fatih Hoca ile Arda Turan hiçbir sıkıntı yok. Sürekli sorular öyle bir şey yok.
Ertem.
Fatih Hoca zaten bugün kucaklayıcıydı. Mustafa Denizli ile Arda Turan uzun uzun konuştu.
Ertemciğim futbol aleminde, futbol aleminde, futbol aleminde Ertemciğim Abdullah Öcalan'ı, Fethullah Gülen'i ve geri kalan diğer cumhurbaşkanlarımızı, hatta Mustafa Kemal Atatürk'ü bile yan yana getirip sarıltırırlar bunlar.
Mustafa Denizli hocamız da bize kırılmış. Buradan sevgilerimizi gönderiyoruz. Başarılar diliyorum.
Bunlar da <laughs> bırakırsa bunlar hepsini yaparlar.
Ertem.
Bunlar hepsini yaparlar abi.
Çok bana soru geliyor.
Bunlar her şey. Kıbrıs'ta Türkleri kesenlerle bizim komutanlarımız.
Çok bana soru geliyor.
Ya bunlar budur abi.
Survivor izliyor musun? Hocam Survivor'a baktın mı hiç?
Hayır.
He?
Hayır.
Ben haber programı dışında haber programı şey spor seyrederim biraz.
Hocam Survivor'da
Haber
Bir
Sabriye diye
programı.
de bizim şeyler seyreder.
Sabriye diye bir kız var. Boksör kız. Trabzonlu.
Ee,
Boksör. Çok tatlı, çok iyi, çok iyi sporcu, çok da şeker bir kız Sabriye.
Ahmet Şan açıkladı yazsanıza.
Bir de bir de bir kız var hocam. Neydi o dalıcı kız? Erto.
Şahika.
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 Şah, Şahik ne?
Şahika.
Şahika.
Şahika Encümen.
Abi ben böyle bir şey. Hocam insanlığın sonu biliyor musun? Ya ben böyle bir şey o kadar gerginlikte, kavgada size sana öyle cevap vermeyeceğim.
Evet.
<laughs> Sana öyle yapacağım. Bizim İlhan Mansız biraz sinirli, biraz İlhan sakin olması lazım. İlhan biraz sinirli bakıyorum. Biraz hanımlardan biraz epey tepki alıyor. Hanımlara kızdığı için İlhan Mansız hocam. Ama orada bir tane boksör çocuk var.
Adem.
Adem diye.
Ertem sen de bayağı izliyorsun ha.
On numara bir çocuk Adem.
e dövsün o zaman İlhan'ı.
Adem seni gözlerinden öpüyor. Efendim hocam?
E dövsün o zaman fazla bağırıyor.
Hocam niye dövsün ya?
Arada dövüyorlar ya.
Hocam Adem, Adem var. Serhat var orada bizim. Ama ben Sabriye'yi destekliyorum kızımı. Sabriye kızımızı Trabzonlu boksör. Hocam boksör kız bir de.
Allah Allah.
Şahane, iyi sporcu. Tebrik ediyorum. İyi bir Survivor izleyicisi çok olmasam da ama bazen hanım seyrederken ben de bakıyorum ediyorum. Hanımdan alıyorum. Hanımın söylediklerini söylemeyeyim. <laughs> Survivor'ı İlhan'a çok kızıyor. <laughs> İlhan'ı seviyordu, İlhan'a çok kızıyor. Onun dışında Ertemciğim, e, daha nasılsın, iyi misin?
İyiyim canım abi. Bir Konyaspor Başkanı'nı seyredelim mi senin abi?
<laughs> Abi neye gerek var Survivor, hemen konuşalım ya.
Aykut Kocaman'la ilgili. Abi. <laughs>
Ha? Mustafa abi nasıl, iyi miydi?
İyi, çok selam. Bize kırılmış.
Mustafa Deniz diye Eskişehir'e, bugün Eskişehir Başkanı'nı gördüm.
Eskişehir'e uğrayacağım ben.
Aa, dört sıfır.
Halil Başkan'ı gördüm, bugün karşılaştık.
Halil Başkan o da evet.
Bizim Levent Kızıl falan otururken hep beraber Halil Başkan geldi. Biraz ayaküstü sohbet ettik. Mustafa Deniz hocamı çok seviyorum. Buradan sevgiler, saygılar. Bizim Göztepe'ye kim alıyorlar Rasim? Göz göze.
Yılmaz Vural diyorlar.
Ok Okan Buruk gittikten
Gitti Okan.
Yılmaz Vural anlaşmış.
sonra kim?
Yılmaz Vural diyorlar.
Ya anlaştı mı?
Yılmaz Hoca diyorlar.
Kesin mi?
Yılmaz Vural Hoca.
Yılmaz Vural anlaştı. Hayırlı uğurlu olsun Yılmaz hocam.
Diyorlar, bilmiyoruz daha, bilmiyorum da öyle duydum ben bütün gün.
Göztepe'yi. Bir de dün rahmetli olan Kocaeli Sporlu taraftar kardeşimize Allah'tan rahmet diliyorum. Şu tribün holiganizmi bitiremedik arkadaşlar.
Amin. Amin Sinan.
Allah rahmet eylesin. Yani ne için arkadaşlar?
Aynen.
Ben bir de Ankara Gücü'nü görmek istiyorum. Ligde Ankara Gücü.
Ya, geliyor.
Her maçta full oynuyorsun Ankara Gücü.
Geliyor.
Benim ikinci göz ağrımdır Ankara Gücü. Ankara Gücü'nde bekliyorum Ankara Gücü'nü.
Aynen.
Ligde bekliyorum Ankara Gücü'nde. Ama Karagümrük'ün maçına ilk fırsatta gidelim.
Aynen öyle. Bu hafta gidelim.
Ben yalnız bu akşam bir şey gördüm.
Çok eski bir küçük. Evet hocam.
Bu hafta gidelim.
Bundan sonra Türkiye'de Fener Galatasaray kardeşliği bir tarafta, Beşiktaş Trabzon kardeşliği bir tarafta diye bir inkişaf görüyorum.
Doğru hocam.
Hocam Twitter'da da zaten şu anda çok konuşuluyor.
Yani bak ben de oradan fark ettim he.
Yok ya, öyle bir şey yok.
Beşiktaş'ta Trabzonspor e, beraber zaten bir hashtag açmışlar.
Ya hocam ne kardeşliği bu ya?
Yabancı oyuncu konusunda, yabancı sıralaması konu, yabancı oyuncu e, sınırlaması konusunda A, e, Ahmet Şan'ı dinleyeceğiz. Göksel Başkan'ı seyredeceğiz.
Konya Başkanı.
Muharrem Usta'nın e, bir görüntüsü var, röportajı var.
Ertemciğim kısa bir şey söylersen.
Kim düzenledi bu futbol şurasını? İkinci futbol zirvesi Kulüpler Birliği.
Kulüpler Birliği, Göksel Gümüşdağ Başkan.
Kulüpler Birliği ya.
Göksel Gümüşdağ Başkanı kutluyorum, tebrik ediyorum.
Aynen öyle, yürekten kutlarız.
Tebrik ediyorum. Böyle bir topluluğu bir araya getirdin. Avrupa'dan ünlü adamları, ünlü insanları getirdin. Böyle bir topluluğu getirdin. Göksel Gümüşdağ'a tebrik ediyorum. İnşallah seneye, inşallah seneye de biz davet ediliriz.
Evet, o, o konuda tebrik etmek lazım.
Biz davet edilmedik.
Bak işte o...
Öyle mi?
Biz davet edilmedik. Bana davetiye gelmedi.
Nereye? Ne işimiz var bizim orada?
Bana davetiye gelmedi. He?
Ne işimiz var ki?
Niye alakası? Futbolda bana davetiye gelmedi. Buradan Göksel Başkan'a söylüyorum, bana davetiye gelmedi.
Bizim ne işimiz var abi?
Size geldi mi hocam?
Bana da. Hayır.
E yarın Milliyet Gecesi var mesela, davetiye geldi.
Ha, geldi hepimize,
Geldi.
Ama bana futbol zirvesine davetiye sevgili Göksel Gümüşdağ bana gelmedi.
hepimize geldi. Tabii tabii. Siz, sizlere gelmesi lazım.
Bana gelmedi.
Bir hakem, iki milli futbolcu.
Yani ama yine de tebrik ediyorum. Böyle bir organizasyondan dolayı da Göksel Başkan'ı tebrik ediyorum. Ama bana gelmedi. Mustafa Saral kardeşim sana da sitem ediyorum. Beni nasıl unutursun diye.
Mustafa Saral'la ne alakası var bunun?
Beraber hocam, Göksel Gümüşdağ'la beraber orada.
Kulüpler Birliği'nde.
Kulüpler Birliği'nde şeyde de beraber. Büyük Başakşehir'de.
Gelseydi gider miydin sen?
Ayrı gitmem ben, giderim gitmem bende.
Ee, ee, olmayız.
Ama yani daha bana davetiye gelmedi. Göksel Gümüşdağ Başkan'a da buradan söylüyorum ama tebrik etmeye de mi söylüyorum. Bu kadar insanlar bakın Aykut'u Aziz Yıldırım'la yan yana gördüm. Aykut'u Emre Belözoğlu'yla yan yana gördüm.
<laughs>
Aykut'u bile helal olsun. Bakın hakikaten bu görüntüleri bile benim görmem. Ve bugün ne dedim? Aykut Kocaman'la Aziz Yıldırım'ı yan yana gördüm. Hayırlı uğurlu olsun. Fenerbahçe'nin önümüzdeki sezonki teknik direktörü hayırlı uğurlu olsun.
E ne olacak ya? Sözler ne olacak?
Bir izleyelim Aykut, Aykut,
Söylenen sözler.
Şerefe.
Ahmet Şan,
Sözler ne olacak?
Didi.
Ahmet Şan,
Didi içer misin Didi?
Sözler ne olacak?
Ahmet...
Hani sana Rasim diyordu ya, bir gazoz içer misin?
Evet.
Ben...
İç bakalım iç.
Şekerim düştü. Benim şekerim düştü şu an.
Peki verilen sözler ne olacak sözler?
Onları konuştuk hep artık.
Sözler ne olacak?
Onlar, onlar onların
Bazı
Ha, bitti, unutuldu değil mi?
bileceği iş. Bir Ahmet Şan'ı bir dinleyelim,
Unutalım.
Apo
Konyaspor Başkanı'nı.
Ben unutmam kardeşim.
camialar için, futbol futbol camia için, kulübünün menfaati için bazı sözler yutulmak zorunda kalır.
Sen Ahmet Şan'ı koy. Al. Ben öyle, ben sevmem öyle insanları.
Ben yutarım abi.
Öyle ben bugün söyleyip yarın kulübün menfaati içindi ben bu lafımı yedim diyen insanları sevmem ben.
Ya yutulur yutulur. Değil mi hocam, yutulur. Gel getireyim seni yarın Bandırma'ya. Bak sabah seni alacağım, Çengelköy'den alacağım seni hocam.
Sözünde duracaksın, sözünde.
Gideceğiz, sonra seni tekrar bırakacağım gece.
Ben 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 Üsküdar'a gidemiyorum be kardeşim ya.
Güzel sana tavuk ızgara, piliç ızgara. Hocam hiç anlamıyorum.
Gitmem kardeşim. Tamam.
Burak Kalkavan kardeşin yanında.
Tamam hepsini çok seviyorum ama
Levent Kızıl kardeşin
Kiev'e
gidemem, yol uzak.
yanında.
gider.
Hepsi ne ki evi ya, yok. Levent Kızıl yanında.
Ben de bu Banvit maçından uyuzum ha.
Bursa'nın hocam şu Levent Kızıl'a söyle, Bursa'ya bir destek olsun ya.
Bu yalan olabilir biliyor musun?
O, olacak zamanı gelince ben konuştum.
Sen haber veriyor.
Vay Levent.
Tabii evet.
Levent hocanın hoca keyifsiz bugün. Bir şey söyleyeyim mi?
Bir izleyelim mi?
Neyi abi?
Ee, Ahmet Şan'ın röportajını, Konyaspor Başkanı.
Ertem Sabriye'yi ben çok destekliyorum. <laughs> Hadi izleyelim.
Ya Ertem, Konya Başkanı ne demiş o?
Evet başkanım, Türk futbolu için çok güzel bir gün. Herkes sahnedeydi. Umarız bu dostluk sahneye yansır. Ne diyorsunuz?
Ya futbol zirvesinin en büyük bence buradaki başardığı e, husus tüm futbol ailesinin bir araya gelmesi. Tabii e, Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere Bakan Bey ve e, Kulüpler Birliğimiz ve Federasyon Başkanımızın güzel demeçleri, güzel mesajları oldu. Bizlere düşen de bu güzel mesajlara E, layık olabilmek ve onları sahaya yansıtabilmek inşallah bundan sonra daha iyi olur diyorum ama tabii daha sonra zaman içerisinde yine unutuluyor bazı şeyler. Yine eskiye dönüyoruz. Bir nevi olumlu bir şey değil ama fabrika ayarlarımıza geri dönüyoruz.
Başkanım, Aziz Yıldırım ve Dursun Özbek el sıkıştılar sahnede. Güzel görüntü ama.
Olsun. Önemli olan o eli sıkıştırabilmekti. Cumhurbaşkanımızın nezdinde güzel bir olaydı.
Başkanım sizi üzmek istemem ama var mı Aykut Kocaman'la ilgili bir gelişme? Bir konuşmanız oldu mu?
Yok, geçenki konuştuğumuz mevzularda devam ediyoruz. Ee, biz devam ettiğimizi ifade ettik. iki bin on sekize kadar sözleşmemiz olduğunu, e, hocamızdan da memnun olduğumuzu ifade ettik. Yeni bir gelişme yok.
Kalacak mı gidecek mi onu bilmiyor musunuz hocam, başkanım?
Ya gidebilir belki, vakti zamanı gelince hocamız da gidebilir. Yani ben de görevimden ayrılabilirim ama o medenice karşılıklı konuşup ondan sonra biz duyururuz yani kamuoyuna. Ama şu anda öyle bir şey yok. Şu an yok yok, gayet güzeldi.
Aziz Bey'e bir istemde bulunmadınız mı?
Yani e, tabii tabii yani her zamanki gibi konuşmamız oldu yani.
Konuşmanız oldu mu? Ne dediniz? Aykut Hoca'yı sordunuz mu?
Yok, kendisi bana öyle bir e, ya bizim herhangi bir öyle bir girişimimiz yok dedi.
Hı?
E, bu şekilde.
Hayırlı olsun.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Dur ya hayırlı olsun falan deme
Hayırlı.
Öyle görünüyor.
be kardeşim ya.
Yani yüzde doksan dokuz
Yakışır. Ay Kocaman da
Ne hayırlı olsun ya.
Aykut Kocaman ve Fenerbahçe birlikteliği başlayacak demektir.
yakışır abi. Abi bu abicim bu yani ağır konuşacağım da biraz yani advokatla ilgili anlatmak istemiyorum abi. Bırak ne advokatı falan abi. Aykut Kocaman falan yakışır abi, aslan gibi bırak. Fenerbahçe'nin hocası Aykut Kocaman hayırlı olsun.
Sen Aykut Kocaman'ın Fenerbahçe'de başarılı olacağını düşünüyorsun.
Olur hocam.
Bence olmayacak.
Olur hocam.
Bu kasette koyun bir yere.
Transfer yapacak hocam.
Niye hocam?
Bu kadroyla değil hocam, transfer yapacaksın bu takıma.
Her neyse. Ist...
Van Persie'den kurtulacaksın, Emenike'den kurtulacaksın. Bunları vereceksin, iki de bir de adam gibi santrafor alacaksın.
Aa,
Van Persie'den nasıl
Santrafor.
ne yapacaksın?
kurtulacaksın parasını vermeden?
Vereceksin hocam, git diyeceksin hocam.
Yok ya, gittiğince adam senden yılda.
Bağlayacaksın kalorifer dairesine, otursun orada.
Öyle olur mu olur. Ama bağlarsan parasını ödeyeceksin.
Tabii. Evet, şeyi alacaksın, Recep, Recep Niyaz'ı alacaksın
Kalorifer dairesine.
Ben öyle demiştim bir gün biliyor musun?
geriye. Re- Recep Niyaz'ı geri alacaksın. Serdar Kesimal'ı falan geri alacaksın.
Para sıkıntısı vardı.
Basri Dirimli'yi oynatırsın tekrar.
Oh oh el ele el ele Serdar
Hocam bizde
Fotoğraf arkadaşlar, fotoğraf verin.
Kesimal, Recep Niyaz, Salih
bizde para sıkıntısı vardı.
Bunda bir şey yok.
Uçan,
Kristof o zaman
Serkan.
oh oh.
Fulya'dayız.
Niye bu?
Apo.
Özer Hurmacı da gelsin Fenerbahçe'ye tekrar.
Apo Fulya'dayız o zaman. Tesisler Fulya'da daha geçmiyor.
Kardeş kardeş el ele oynayın.
Ümraniye'ye geçmemişiz hocam. Kristof tam geliyor falan filan anlatıyor falan filan işte. İşte futbolcu falan. Hoca sen merak etme dedim. Sorun çıkaranı kalorifer dairesine bağlarız dedim. Sen bu korkmuş. Serdar Bilgili aramış. Bu, bu Serdar Başkan beni aradı. Ya buna şaka yaptım dedim. Ne alakası var? Kalorifer dairesine bağlarız çok fazla konu.
Sinan abi sana bir son dakika gelişmesi var.
Dinçer Azapan grip mi oldu?
Sabriye, Sabriye bir açıklama yapmış.
Dinçer Azapan grip mi oldu?
Sabriye Dominik'ten açıklama yapmış. Kendimi Ürdün kraliçesi gibi hissediyorum demiş.
Sabriye. Ya ki.
Vallahi bak.
Yalnız bugün Survivor'da müthiş bir şey oldu.
Sabriye'yi ben çok seviyorum. Sen sevmiyor musun Sabriye'yi?
Bugün ne oldu biliyor musun? Sana bir haber vereyim de şaşır.
Sabriye çok iyi kız ya.
Sabriye ilk defa bireysel dokunulmazlığı kazanmış.
Enteresan. <laughs> Enteresan ve geliyor. Evet. E, açıklamalar devam ediyor Sayın Göksel Gümüş'ta.
Bir şey söyleyeyim. Ertem Sabriye iyi değil mi?
Efendim?
Sabriye çok çok herkes seviyor Sabriye'yi. Sabriye Adem.
Anadolu kızı diyorlar.
Adem kazanır. Ben diyorum ya ben İlhan benim kardeşim, Serhat da kardeşim ama benim kardeşim gelmiş benim Edremitli ya Cevdet ya.
Aa, Ankara'da bizim tanıdığımız
Cevdet abi yine.
Edremitli Cevdet ya.
adam.
Karizma Cevdet.
Ankara'daki değil mi adam?
Yine.
Ankara'daydık burada.
Karizma Cevdet ya.
Ankara'daki değil. Ankara, biz Ankara'dan yayın yaptık da sana Ankara'daki adam gibi geliyor.
Biz Ankara'dayken tanıştığımız arkadaş. Tamam işte.
Edremitli kardeş.
Adam hep Edremit'te Abdülkerim abi.
Adam Edremit'te.
Adam hep Edremit'te, değişen sensin. O zaman Ankara'daydık, şimdi İstanbul'dayız.
Ankara'daki, Ankara'daydık. Evet, Ankara'daydıkken biz yayını oradan yaparken bu arkadaşla tanıştık değil mi?
Tabii canım.
Evet. Heh.
O arkadaş mı bu?
Ankara'daki adam değil.
Bu Cevdet ya.
Sen Ankara'daydın ya.
Ne yapmış iki saat Ankara.
Onu Ankara'da zannediyoruz.
Badanacı, badanacı Cevdet.
Söyleme ama biz Ankara'daydık.
Badanacı Cevdet bu, badanacı.
Sıvacı şeydi.
Badanacı.
Adanacı.
Evet.
Hakikaten Aykut geliyor mu ya Fener'e?
Evet.
Öyle öyle görüntü o.
Bence geliyor.
Ya abi tahmin ediyorsunuz, boş verin ya. Durun bakalım abi ya.
Ya gelebilir de büyük hoca, büyük teknik direktör.
Durun abi ya.
Ee, bir görelim mi Sayın Göksel Gümüşdağ ne diyor? Sayın Kulüpler Birliği Başkanımız ne diyor?
Tabii.
Ee, başkan ne diyor? Bir izleyelim bakalım.
Baş, başkanım çok güzel bir görüntü vardı. Bütün herkes, kulüp başkanları sahneye çıktılar, el sıkıştılar. Türk futbolu adına güzel bir gün.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Ben özellikle tabii Kulüpler Birliği Vakfı Başkanı olduğumdan beri en büyük arzum, isteğim birlik beraberlik. Ve bugün burada Süper Lig, birinci Lig, ikinci Lig, üçüncü Lig, e, hakemler, gözlemciler, baktığınızda amatör futbol dahil hepsi burada. Ve burada üç bin beş yüz kişi var ve futbol ailesi çok büyük bir aile. Bu birlik beraberliği burada göstermenin mutluluğunu yaşıyorum. Bunlar kolay olmadı. Üçüncü senemiz. Üç senede bu tohumları attık ve bugün bu hale geldi.
Aziz Bey ile Dursun Bey'in el sıkışması Sayın Cumhurbaşkanımızın önünde çok güzel bir tabloydu.
Onlar da gayet güzel oldu. Tabii tabii tabii. E zaten hep öyle olması lazım ki hep öyle olacak. Zaman zaman tabii gergin atmosferlerde futbolun birazcık anatomisi maç anında çok gergin anlar oluyor. Ama biz hepimiz e, ortak menfaatimiz Türk futbolu olması lazım. O dolayısıyla bu birlikten beraberlikten memnunuz.
Bu sahaya yansır değil mi Sayın Başkan?
Tabii ki çok olumlu yansır.
Peki başkanım, bir de son olarak Başakşehir eğer önümüzdeki sezon video hakem uygulaması, uygulaması olmazsa ligde mücadele etmeyecek diye bir haber vardı.
Şöyle, yani orada belki bir dil sürçmesi oldu. Şöyle söyleyebilirim. Biz iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunun video hakemliğiyle başlamasının arzu ediyoruz. Önümüzdeki ay Yıldırım Bey'le de görüştüm. Önümüzdeki ay deneme başlıyor. Denemeler başlıyor. Deneme yayınları. Dolayısıyla çünkü saha içindeki adaleti ancak bu şekilde sağlayabiliriz. Video hakemliği olmazsa hakemlerin saygınlığını sağlayamıyoruz. Bu kadar aritmetiğin dar olduğu, yani düşmenin ve e, şampiyonluğun bir puanla etkileneceği bir alanda bu işin içinde ekonomi varsa niye burada teknolojiyi kullanmıyoruz? Acaba hayatımızın hangi alanı teknoloji girmedi ki?
Arzum, isteğim, Türkiye'de bunu ilk dile getiren, video hakemliğini dile getiren benim ve biraz sonra da İ F A B'ın genel sekreteri video hakemliği ilgili sunum yapacak. Dolayısıyla önümüzdeki yıl inşallah bu şekilde başlayacağımıza inanıyorum, yetiştirebilirsek.
Başlamazsa Sayın Başkan,
Başlamazsa biz başlayacağız. Biz hep birlik beraberlikten yanayız. Dolayısıyla başlarız. Belki bizim arkamızdan başlar bir ay iki ay sonra ama mutlak video hakemliğini devam ettirmemiz lazım.
dünkü maçtan sonra ne düşündünüz Kulüpler Birliği Başkanı olarak?
Ben Kulüpler Birliği Vakfı Başkanı olarak yapılan hataları, penaltı verildi, verilmedi, bunları çok düşünmüyorum. Şunu düşünüyorum, üzülüyorum. Ama diyorum ki bununla ilgili bir sistem değişikliğine gidelim. İşte bunun adresi de video hakemliği. Hakem eleştirmenin bir katkısı yok. Hakemlerin art niyetli olmadığını düşünüyorum. Ama lütfen bu bir an evvel Türk futbolu olarak bu konuda tüm herkesin desteği var. Bu değişikliği yapalım.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Saygılar.
İyi yayınlar.
Sağ olun.
Şunu da belirtelim. Ee, Sayın Başkan biraz mütevazı konuşuyor bu, e, bu e, konuşmasında ama dün Medipol Başakşehir'in verilmeyen bir penaltısı akıllara zarar. Yani ele ele falan çarpmıyor. El havada.
Ayakta havada, her şey havada.
E, gerçekten hani içler acısı bir durum. Orada video hakem değil, dünyanın bütün videolarını toplasan e, hani hiç video olmasa bile, yani bir ters söyledim. Hiç video olmasa bile insanın gözlerinin görmesi lazım. Net bir penaltısı verilmedi dün. E, Sayın Başkan da diyor ki video hakem kesinlikle olacak ve
Ertem.
Ama abi işte bak burada yani şimdi ben mesela bu konuda beni kimse ikna edemez.
olmalı da.
Göksel Gümüşdağ değil, kimse ikna edemez. Bu saçma sapan bir uygulama olur. Benim görüşüm bu. Ben bundan hiç vazgeçmeyeceğim. Yani teknoloji her alanda girdi. Girdi de iyi mi oldu? Bütün hayatı çabuk yaşıyoruz. Her şey teknoloji girdi, bu da girsin. Yani elimizde bir futbolumuz kaldı tartışılacak.
Evet.
Ya video hakemle olur mu yani?
Olur hocam.
Olmaz
Olur hocam.
Hocam ayak uydurmak zorundasınız.
abi bu iş. Bu iş olmaz. Yok abi, ne ayak uydurması ya.
Hocam bir şeyler, hocam teknolojiyi, teknolojiye ayak uydurmak zorundasınız.
Her şeyi çabuk tüketirsin. Böyle bir şey olmaz. Bak bu saçma sapan bir şeydir.
Hocam olur mu?
Dünkü pozisyona bir hakem bak dünkü kardeşim kardeşim ona
İki tane dün Kara, hocam dün Karagümrükspor maçında Karagümrükspor'un hakkını yediler, parça parça ettiler.
İşte video hakem
ona gol
Yani video
olsaydı dün.
ona bak dinle kardeşim, ona orada benim bak oradaki penaltıyı tartışıyor muyuz?
hakem olsa, video hakem olsa çat diye gelip bakacak.
Gol teknolojisi çizgisi gol girdi mi çıktı mı o tamam.
Evet.
Ama video hakemlik başka bir şey. Mesela bir dakika kardeşim bak ya kardeşim bir to ya öyle kardeşim kardeşim o zaten teknoloji var o.
Hocam olur mu? Dün girdi zannediyor ama girdi zannediyor. Gidip bakacak video diyecek ki ha Karagümrük'ün de hakkı yenmeyecek, hiçbir kulübün yenmeyecek.
Kale top çizgiyi geçti mi geçmedi mi o var.
Evet, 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 evet.
O zaten var. Öyle bir uygulama var İngiltere'de her yerde. O olsun.
Tamam.
Bu video hakem ayrı bir şey. Mesela bir adam orta yaptı.
Tamam.
Benim elime çarptı.
Tamam.
Tamam mı? Hakem olarak ben eli gördüm fakat o el penaltı değil diyorum. Kaset görmüyorum. Değil mi orta hakem? Video hakemler de tutturuyorlar. Hayır eline çarptı. Penaltı da penaltı. Kim karar verecek?
Orta hakem.
He, video hakemler taca çıkacak. Diyecek ki bu sefer tartışma çıkacak. Biz dedik diyecek. Ben tutmadım abi. Ben kendi fikrimi söylüyorum.
Bu ihtimal var. Bu ihtimal var.
Ben bu video hakemliği hiç sevmedim. Hiç beğenmedim. Bu tam bir karamboldür ben söyleyeyim.
Diyorsun.
Ben öyle diyorum. Benim görüşüm bu.
Ya şimdi tabii de bunu da kurallar yani mesela şu anda deneme aşamasında. Nerede video hakeme müracaat edeceksin?
He.
Nerede etmeyeceksin?
Tabii ya.
Tabii.
Mesela dün Başakşehir'in verilmeyen penaltısına müdahale edecek misin? Orada kim durduracak maçı?
Evet.
Hop orta hakem ya da orta hakem şüphelenecek, soracak.
Hop. E, bravo hocam.
Bu detaylar çok önemli.
üç santim offside. üç santim offside. Gitti adam golü attı. Verdin golü. beş dakika sonra döndün. Ya da üç santim offside değil.
Doğru.
Yani bunlar bunlar hepsi yani böyle konu mu ya? Bir de on sene sonra biz ne tartışacağız hocam? Ne hani hangi pozisyonu tartışacağız? Her pozisyonu teknoloji gerçeğini koyacak.
Ertem.
Kimse konuşmayacak.
Doğru.
Demin bir klip koydun sen.
Ben bin dokuz yüz altmış altıyı konuşuyoruz.
He?
Gol mü değil mi hala?
Bir, benim bir klip koydun.
Futbol böyle güzel.
Ne? Sor, sor bakayım bana sor.
Evet, e, bu arada bir soru var.
Sor abi. Sor abi. Her şeyi açız biz abi.
E, biz şeffaf, her zaman şeffafız. Onu soralım.
Sor abi bana. Sor bakayım.
Video hakemliğini yapacak şirketin kim ve kimler tarafından organize edileceği, işte ne kadar anlaşacaklar, e, bunu ihaleye çıkacak tabii.
İhaleye çıkacaktır herhalde. İhale değil mi?
Yani çok şeffaf olduğu söyleniyor.
İhaledir herhalde. İhale.
Bugün
İhaledir.
Yani burada aklı sıra bunu soran adam bir şeyleri ima etmeye çalışıyor.
Kulüpler Birliği zirvesinde de bunu söylediler.
Hocam.
Lakin şey ee, asla ve asla tabii ki bu teknoloji öyle çok büyük milyarlar dolar falan değil.
Hocam bak.
Ufak bir teknoloji bunu
Değil değil hocam.
Mete Düren zannettim biliyor
getirecek.
Şey.
musun?
Ha, ben de öyle.
Abi.
<laughs> Vallahi Mete Düren zannettim.
E, a benziyor.
Mete Bey. Şimdi şöyle
Bana da geldi bak. Bana da aynı Instagram'dan böyle bir soru geldi. Aynı şekilde abi böyle böyle falan bilmiyorum artık kim ama.
Abi telefon açsana.
diyorlar ki bak niye sormuyorsunuz, niye sormuyorsunuz diye Twitter'dan işte yancı yayın yapmayın, yanlı yayın yapmayın.
Aynen bana da bir soru geldi.
Yanlı yayın yapmıyorum. Şu anda
Hayda.
Yapalım abi.
Twitter'dan, Twitter'dan, e, Twitter'dan e, gelen soru. İşte video hakemliğini yapacak şirketin kim ve kimler tarafından. Bugün bugün bu soruldu.
Video hakemliği yapacak şirket değil.
Bugün bu soruldu.
Video hakemliğin
Verilen cevap şu.
Aman.
teknolojik altyapısını oluşturacak şirket.
Verilen cevap şu. Ha, verilen cevap şu.
Futbol, bunu herhalde Futbol Federasyonu.
İhaleler yapılacak.
Ertemciğim herhalde bu Futbol Federasyonu,
Şeffaf ihale ya.
Tabii şeffaf, çok şeffaf.
herhalde Futbol Federasyonu, Futbol Federasyonu herhalde bunu ihale açacaktır. İhale yapacaktır. Kesinlikle herhalde şey de öyle kalkıp da bildiği, herhalde bildiği firmaya, al tanıdığı bir firmaya verecek falan filan
Şeffaf ihale olur, şeffaf ihale.
Bir dakika, bu kolay bir teknoloji değil ha.
zannetmiyorum.
Ya bu
Çok hocam zor bir iş bu.
E hocam sen yapacak firmayı tanıyor musun?
çok zor bir teknoloji.
Yani vatandaş diyor ki yine birileri zengin mi edilecek falan diye soruyorlar yani.
Yok be, nereden tanıyayım be kardeşim? Ben nereden tanıyorum? Yok be abi.
Ertem.
Yani siz bu olayı, ben fikrimi söyledim. Siz de tek tek söyleyin. Onaylayan var mı? Ona olmalı diyen var mı? Siz de
Ben
Ben video hakemi
herhalde öyle diyorsunuz.
Herkes olmalı diyor şu anda.
onaylıyorum. Ben video hakemi de onaylıyorum.
Onaylıyorsunuz, tamam. Demek ki ben tek kaldım.
Yani istersen
Ertemciğim,
Ben de olmalı diyorum.
ben de seni desteklerim ama neyi
Ertemciğim demin
Yok.
değiştirebileceksin?
o konuyu daha uzun konuşuruz.
Hayır hayır ben bir şey demiyorum ya.
Ertemciğim ben demin bu şeye giderken artık biraz bunaldım.
Ben
Giderken bir klip gördüm.
benim
Güzel bir klipti. Görüntüler vardı şarkı. Bir verseniz onu ya vallahi.
Tamam, bir görelim, izleyelim. Klibimizi görelim. Klibimizi görelim.
Keyiflenelim biraz abi. Yeter gerildim cumartesiden beri ya.
Sonrasında Sayın Fikret Orman'ın e, ba- başlattığı bir polemik var. Son derece önemli, son derece ilginç.
Ya yapmayalım polemik ya.
Onu da ekrana getireceğiz ama öncelikli olarak o klibi bir görelim. Evet, e, sevgili seyirciler.
Çok güzel biliyor musun?
şarkı çok güzel ya. Kedi kedi kedidir
Mığırı.
Türk
o.
Mığırı balığı mıydı?
Bir
futboluna, Türk,
Kedidir o.
şey söyleyeceğim.
Türk futboluna, Türk
Demin kedi vardı, şimdi sen varsın.
Kedidir kedidir.
futboluna sadece esnenir.
Tabii yoksa sen esnemez.
Daha başka RTÜK kuralları da.
Yoksa sen esnemezsin Rasim hiç.
Türk futboluna esneme, Türk futbolunu sırtımızda
Bu
Sen beni siyasi programlarda esnerken gördün mü?
taşıyalım.
hiç görmedim. Çarşamba günü seyredeceğim seni.
Peki e, sevgili seyirciler, e, geçiyoruz.
Evet, ciddi, ciddi işler onlar.
Sayın Muharrem Usta diyor ki biz herkese yani
Yazık ya, biliyor musun?
Örneği ben vermeyeyim.
Ya Muharrem Usta.
Verirsem, verirsem o esrarengiz havası gider.
Muharrem Bey, Muharrem Bey hiç tanımıyorum. Zaten futbol aleminden de kimseyi tanımayı düşünmüyorum.
İzledikten sonra desen canım.
Muharrem Usta adam gibi adam. Bugün ona yapılanı vücut yani hoş değil abi. Koskoca Trabzonspor. Aman aman korktum. Yapmayın. Yapmayın kardeşim. Olmaz. Olmaz ya.
Ertem koysana seyredelim Muharrem Usta'yı.
Dördüncü büyük bunlar ya.
Muharrem Başkan'ı bir
Trabzonspor ya.
Koy Muharrem Usta'yı bir dinleyelim.
izleyelim. Sayın Usta'yı.
Başkanım ee, güzel bir görüntü. Herkes sahnede. Umarız bu dostluk sahaya da yansır. Neler söyleyeceksiniz?
Sahaya yansımış zaten. Galatasaray maçında gördünüz.
Gördük evet.
Dört dörtlük, hiçbir sorun yok. Ee, Trabzon seyircisi Galatasaray seyircisinin bağrına bastı. Muhteşem bir ambiyans, olağanüstü bir ortam, ee, şık bir hava, bir görsel e, e, şov. E, bütün bunlarla e, dostluğun işaretlerini her yerde görüyoruz. Olacak. Bu e, zirvelerde bunlara sebep oluyor. İnsanlar daha çok kaynaşıyorlar. Herkesin görüş alanı genişliyor. Hep beraber. E, sizlerin, bizim, yayıncının, e, herkesin, bütün e, futbolu yönetenlerin e, bunlar geliştikçe e, belki de onuncu zirveyi gördüğümüzde Avrupa'da iki tane daha şampiyon takımı görmüş olacağız. E, bunlara sebep olacak.
İnşallah, inşallah.